Günaydın. Of, saat o kadar erken ki. Bugün on iki Mart sabah altı. Karanlıktan ve kuşlardan duyabileceğiniz üzere. Yüzüm ne kadar parlıyor. İki gün önce deli gibi kar yağdığı için şu an her yer kaygan. Düşeceğim diye çok korkuyorum yürürken. Evet arkadaşlar, tahmin edin nereye gidiyorum? <laughs> Viyana'ya gidiyorum yine. Of, uyanmam lazım. Ama Viyana ile ilgili konuşmadan önce size sanırım artık söylemem gereken bir şey var. <laughs> Ben Almanya'da yüksek lisansa başladım. Sesim, <laughs> sesim niye bu kadar kalın çıkıyor ya? Üf, neyse. Konuşacağım, ne yapayım? Neurocognitive Psychology Master yapıyorum. Ama buradan daha hiç video çekmedim. Çünkü Viyana'dan çektiğim videoları hala editlemedim. Yani önümüz yaz geldi <laughs> neredeyse. Onları artık yaza doğru atarım. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm, hayatın koşturmacasından vlogla falan uğraşamadım yani. Yani çok istiyorum editleyeyim, paylaşayım falan. Bir de Instagram'dan falan böyle yazıyorsunuz. İnsanların videomu izlediğini görmek de hani motive ediyor. Bir de garip hissettiriyor, bilmiyorum. <laughs> Influencer gibi hissettiriyor. Ay, uyanık Alman teyzeler, amcalar varsa şu an sabahın altında bu kız sokakta kameraya ne anlatıyor? Kendi kendine gülerek gidecekler. Neyse arkadaşlar, özetle yüksek lisansla ilgili, Oldenburg'la ilgili, ne bileyim yurtta kalıyorum, yurt odam falan. Ay, saçım bozulmuş yürürken. Bunların hepsini video... Ay, gıcık kızlar gibi konuştum. Bunların hepsiyle ilgili bir video çekmek istiyorum. Ama dediğim gibi önce elimdeki videoları bitirmem lazım. Belki bu yaptığım gibi işte Berlin vlogu, Viyana'da Christmas vlogu gibi araya koyarım. Yaz geldiğinde de geçen yazın videolarını paylaşırım. Ama bu arada tabii ki ben o videoları paylaşana kadar eğer sormak istediğiniz bir şey olursa Master'la ilgili Almanya'da <laughs> ya da Oldenburg'la ilgili, bilmiyorum. Şehrin nerede olduğunu bile eminim hiçbiriniz bilmiyor yani, ben de bilmiyordum çünkü. Bremen'in hemen yanında küçük bir şehir. Ee, sorularınızı her zaman sorabilirsiniz Instagram'dan video paylaşmamı beklemeden. Neyse, sonuç olarak bir hafta Viyana'dayım. Ha bu arada çalışıyorum da, pizzacıda işe başladım. İşe başladım dedim, iki ay falan oldu bu arada. Neyse, bunların hepsini sonra konuşacağız. Biletimi Ryanair'dan aldım. O yüzden tek sırt çantasıyla gidiyorum. Ve tahmin edeceğiniz üzere biraz ağır bir haftalık gittiğim için. Konuşmak şu an aşırı kolay diyemem, telefonu havada tutmak. Çok yoruldum. Bir de gece otobüsünü yakalamam lazım. Neyse arkadaşlar. Yorgunum. Tatile gitmek bile yorgunluk şu an bana. Ama güzel olacak. Eğleneceğiz. Sizi de yanımda götürüyorum zaten. Götürüyorum dedim, telefonum. Yani mümkün olduğunca yaptıklarımı size çekmeye çalışacağım. Umarım güzel bir vlog olur. Tekrar hoş geldiniz o zaman. İyi seyirler. <laughs> Bay bay. <laughs> Sürekli görüşürüz falan deyip telefonu şeyi kamerayı kapatıp sonra yine bir şeyler söylemek için açıyorum. Uf. Bu şeyleri düzgün ayarlayabilmem lazım artık. Kaç tane video yükledim. Bu arada hava durumu bildirimi. Biliyorsunuz yapmadan duramam. Şöyle karları göstereyim size. Uh, bembeyaz. Hava eksi iki derece ama muhtemelen uykum var, konuşamıyorum. Ama muhtemelen hissedilen eksi on beş falan. Tam abarttım ama bir eksi beş var rahat. Bilin bakalım kim video çekerken dönmesi gereken yoldan dönmemiş. Bildiniz. Of, geç kalacağım diye korkuyorum. Neyse ki biraz erken çıkmıştım ama gerçekten sanırım çenemi kapayıp artık otobüse doğru birazcık koşturmam lazım. Tamam, öpüyorum size. Görüşürüz sonra. Otobüste falan beş dakika sonra. Bay bay. Yetiştim. Ama biraz abartmışım. Koşa koşa geldim. Gerizekalı olduğum için yanlış yoldan girdim. Video çekerken demiştim. Yetiştim, biraz abartmışım. beş dakika var hala. Ama stres yaptım, yetişemeyeceğim, uçağı falan kaçıracağım diye. Yani ben de istiyorum, tatile gidiyorum. Günüm güzel başlasın ama pazar olduğu için canım şehrimde otobüsler çalışmıyor herhalde. Google Maps'te görünen otobüs gelmedi. O yüzden taksiye binmek zorunda kaldım. on üç lira verdim çünkü canım sıkkın. Bilseydim böyle bir şey olacağını da yani bir on dakika daha erken kalkar yürürdüm yani. Böyle şeyler verince para çok canım sıkılıyor. Neyse, olacağı varmış. Tam video çekecektim, bilet kontrolü yapmaya geldiler. O kadar şanslı mıyım şanssız mıyım artık bilmiyorum. Her trene bindiğimde bir ya da iki kere bana bilet kontrolüne geliyorlar. Yani tesadüf herhalde. Mesela Emre biniyor, ona hiç gelmemişler falan. Bana her seferinde geliyorlar. Önümüzdeki bir üç gün boyunca az önce verdiğim on üç euroya üzüleceğim izninizle. Gidiyorum.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
Uyudum biraz, alnıma bakın. İz olmuş.
To hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
You don't know.
There's something that'll have what you need,
I've been there once or twice, so.
Ja, aber was für schöne Überraschung, die Maria zu sehen,
what you need.
<laughs>
ne?
Hello. Ertesi gündeyiz. Dün sizinle görüşemedim, konuşamadım. Çünkü hem çok yorgundum. Sadece işte parka gittik yürüyüşe. Çok güzeldi, aşırı büyük bir parktı. Ee, onun videolarını zaten çok kısa kısa böyle beş saniye falan muhtemelen gördünüz. Onun dışında bugün işlerimiz var. Bugün yine bütün gün sizinle olacağım. Normalde bugün supervisor'ımla buluşacaktım. Supervisor yine ya. Supervisor'ımla buluşacaktım. Ee, ama hasta olmuş.
O yüzden ertelemek zorunda kaldık. Şimdi birlikte çalıştığım bir P H D vardı, Burcu. Ee, onunla buluşacağız. beş yıl sonra falan makyaj yaptım galiba. Hello. Oturduk şimdi Burcu'yla bir şeyler dikiştik. Muhabbet etmekten zaten hiçbir şey çekemedim. Şimdi Donauinsel'a gidiyorum. Bugün ayakkabı alacağız sizinle sanırım. Çünkü spor ayakkabım yok. Buraya spor ayakkabı getirmedim. Ve artık almam gerekiyor. Bayağıdır oyalıyordum. Buradan almak zorundayım çünkü burada mağazalar var. Ama Oldenburg'da yok. O yüzden gelmişken bugün umuyorum sonunda alırız bir tane. <laughs> Çünkü bayağıdır bakıyorum. Beğenememiştim bir şey. Umarım buradan bulurum. Şimdi Davit beni buradaki birkaç tane ayakkabı mağazasına götürecek. O da seçmeme yardımcı olacak. Bakalım güzel bir şey bulabilir miyiz? Şimdi işten çıkıyor, kapısının önünde. Onu bekliyorum. Bu arada hava o kadar güzel ki on dört derece falan. Oldenburg'dan Bremen'den sonra gerçekten ilaç gibi geldi. What?
You gotta take some like this, like vertically for the Instagram, you know?
Mm. My Instagram followers already saw all of it for many times.
But they always see me in the same clothes. That's not good. They're gonna think I'm broke or something.
<laughs> No. They're gonna think you're a basketball player, that's why you always wear sweatshirts.
I used to be.
It's a fact. <laughs> Ertesi günden hello. Dün hiçbir şey yapmadık. David'le hamburger yedik. Sonra evlere dağıldık. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Şimdi ben erken kalktım. Ayakkabı almaya geldim kendime. Dün çünkü baktık mağazalara ama almadım. Bugün alacağım. Şimdi birlikte ayakkabı almaya gidiyoruz. Ondan sonra da başka bir arkadaşımla buluşacağım, Domisel'le. Ya bu arada kusura bakmayın sizinle pek konuşamıyorum. Çünkü hayatım birazcık burada <laughs> koşturmacalı geçiyor. Çünkü bir şeyler peşindeyim. <laughs> Burada staj yapmak istiyorum bu yaz yine de. O yüzden işte üniversiteden, mesela Domisel'de üniversiteden bugün buluşacağım kız. İşte dün Burcu'yla buluştum.
Falan filan böyle onlarla uğraşmaya çalışıyorum. Bana staj ayarlayabilecek <laughs> insanlarla görüşmeye çalışıyorum. Ya da işte bana supervisorlık edebilecek vesaire vesaire. Yanlış yola girdim yine, of bulamıyorum ya, bir dakika. Yani o yüzden vlog çekmeye çok zaman harcayamıyorum. Mümkün olduğunca yani daha bir hafta buradayım. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım çünkü Viyana ile ilgili YouTube'da ben de çok vlog bulamamıştım ya da video bulamamıştım. Bir de vlog çekmeyi seviyorum yani buraya geldiğimde özellikle daha çok seviyorum. O yüzden dediğim gibi yani mümkün olduğunca hayatımı paylaşmaya çalışacağım. Burada güzel bir hafta zaman geçiriyoruz. Hemen de böyle yalnızken falan iyi oluyor benim için de. Konuşacak birileri. Ne kadar utansam da <laughs> insanların içinde konuşmaya. Resmen küçücük yerde bir ayakkabıcıyı bulamadım ya. Sinir krizi. <laughs> Neredeydi hatırlamıyorum. Dün geldik daha. Bu dünya üzerinde Viyana'yı benim kadar seven bir insan var mıdır acaba? Sanmam. Mağazanın içindeki cansız mankenin biri beni izliyor sanıp videoyu kapattım telaşlanıp ve utanıp. Hava çok güzel bugün. <laughs> Yine hava durumu bildirimi. Eğer numaram varsa buradan Solebox'tan alacağım ayakkabıyı. Çok güzel mağaza. Aldığım ayakkabıyı. Dümdüz beyaz um, Nike Dunk Low. <laughs> Göstereyim size. Yarın giyerim zaten. <laughs> yüz euroya aldım. Domisel'le buluşmama hala bir saat falan var. Şimdi o yüzden Billa'dan kırk dokuz tane <laughs> enerji içeceği, bir euro patates cipsimsi gibi bir şey. Burada tek başıma oturup birazcık binalara bakıp bunu yiyeceğim. Uf, hava soğudu ya bir anda. Bu da manzara. <laughs> İnşaat. Bir şeyler, bir şeyler. <laughs> Bir önceki vlogumu editlerken fark ettim. O kadar çok Viyana'yı övmüşüm ki böyle sürekli Viyana hakkında güzel şeyler söylüyorum falan. Kameram kirlenmiş. Çok evimde hissediyorum işte burası en sevdiğim yer falan filan böyle işte çok güzel diye sürekli övmüşüm, özlemişim cart curt. Bu vlogumda özellikle bunları söylememek için ekstra bir çaba sarf ediyorum resmen. Bu aynayı bile özlemişim. Sürekli fotoğraf çekiyordum burada. Günaydın. Ertesi günden bugün yapılacaklar. Voleybol oynamak. <laughs> Yazın buradayken neredeyse her hafta beach volley oynamaya gidiyordum. Ama şimdi tabii ki hava soğuk. Ama burada kapalı salonda beach volley var. Badesim'le buluşacağım. Onunla voleybol oynayacağız. Ondan sonra da onunla kahve içeceğiz.
İstersen gidebiliriz. Tamam gidelim. Aa, bu kısmı iyi. Şöyle retro şeyler. Gel. <laughs> Vlog çekiyorum. Hello. <laughs> Güneşe bakın. Badesim'le beach voley oynadık. Çektim zaten çok azıcık. O biz değildik. Başka insanlar çektim de. Voleybol çektim işte. Sonra birazcık... Ups, araba geliyormuş. <laughs> Birazcık Mariahilferstrasse'de e, mağaza gezdik. McDonald's'tan bir şey yedik falan. Şimdi günün kalanına devam ediyoruz. Ay. O kadar yoruldum ki en son geçen yaz falan voleybol oynadım <laughs> galiba. O yüzden şu an her yerim ağrıyor. Her yerim. Why are you running away? Ah, it's the same thing. <laughs> Yeah. You know. Your dance doesn't move.
Looking for like.
Why you didn't warn me? My hair is looking fucked up. I think it's time to say hi to the camera. <laughs> Hello.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say.
Ay bugün akvaryuma gittik. Şimdi de e, kulenin tepesine gidiyoruz. Size hemen gösteriyorum. Bugün çok keyifli şey, sakin geçen bir gün oluyor. Aralarda konuşamadım galiba. Dün falan çok az bir şey çektim. Onları artık dönerken ne gün ne yaptımsa anlatırım.
Hello. on dokuz Mart Pazar günündeyiz. O kadar uykum var ki yedi elli beşte uçağım vardı. Döndüm artık. Şimdi Bremen'deyim. Oldenburg'a döneceğim. Yalnız ne yapmadığımı fark ettim. Son böyle üç dört gündür falan hiçbir şey konuşmadığımı fark ettim. Sadece dışarı çıktığımda böyle bir iki bir şey çektim. Hatta onu da hepsini çekmemişim yani. O yüzden size arkadan sesle bunları anlatmam gerekecek. Şimdi ayın on üçündeyiz. Çok güzel bir hamburgerciye gittik. Food Brothers diye. Ama birazcık pahalıydı. Ama gayet lezzetliydi. Öyle abartı bir şey yoktu bence. Gereksiz şişirilmiş fiyatları vardı. Salı gününe geçelim. Ha, Salı günü biliyorsunuz ayakkabı falan aldım. Domisel'le buluşmuştum. Akşamında da Meksika restoranına gidip bir iki tane kokteyl içtik. Şimdi çarşambaya geçiyoruz. Videoların arasında çok fa- Teşekkürler. Çarşambada voleybol oynadıktan sonra işte Badis'ime zaten kahve içtik, yemek yedik falan onları söylemiştim. Akşamında da waffle yemeye gittik. Hmm, çok güzel değildi. İzmir'deki wafflecı Akın yerine şu ana kadar yediğim hiçbir waffle tutamadı. Ama buradaki bilmiyorum, evde yaptığımda bile daha güzel oluyor ama waffle waffle'dır arkadaşlar. Ama verdiğimiz parayı hak etmiyordu. Çarşamba akşamındaydık. Şimdi Perşembeye ışınlanıyoruz. Bir de bunu böyle uzak tutayım ya. Niye ağzıma sokmuşum? Perşembe akşamı çok güzel bir yere gittik. elli yedinci katta. Hatta ismi de elli yedi galiba. İnanılmaz güzeldi. Manzarası falan çok güzeldi. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere birazcık pahalıydı. O yüzden çok fazla <laughs> bir şey içmedik yani. Bir şarap, bir kokteyl falan içtik, kalktık. Senede bir kere falan gittiğimizde sorun yok yani. Öyle manzara izlemek için falan keyifli güzel bir yerde. Şimdi Perşembedeydik. Cuma'ya geçiyoruz. Perşembe gecesi club'a gittik elli yediden sonra ama sıkıcıydı yani, çok keyif aldığımı söyleyemem. Çok da durmadık zaten, döndük. Cuma gecesi bir daha club'a gittik. Başka bir club'a gittik. Ee, bu sefer Volksgarten'dakine gittik. O güzeldi. Müzikleri bir yerden sonra iki kere tekrar etmeye falan başladı. Ama keyifliydi yani. Hani bilindik parçalar, böyle TikTok müzikleri falan çalıyordu. O yüzden dans etmek de kolay oluyor yani. Ortam da güzeldi. Ateş püskürttüler falan. Güzeldi. Onu beğendim. Cuma günü keyifli geçti. Cuma sabahını tabii ki aşırı güzel krep yiyerek açtık. Çok lezzetliydi. Çok çok lezzetliydi. Adını hatırlamıyorum ya. Sonra akvaryuma gittik. Akvaryumun girişi normal yetişkinler için yirmi bir euro mu yirmi iki euro mu neydi? Öğrenciye de işte on altı on yedi falan öyle bir şeydi. Biraz pahalı girişleri. Değer mi derseniz hmm, hmm, ya güzeldi ama bence o kadar paraya değecek bir şey değil açıkçası.
Ya da Türk lirasına çevirdiğim için öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Hani güzeldi ama öyle çok ekstra ya da beni etkileyen böyle uf falan olduğum hiçbir şey olmadı yani. Hani İzmir'deki kuş cenneti falan mesela ne bileyim ya da oradaki akvaryumlar vesaire vesaire. Bu onun yanından geçemez ve fiyat olarak baktığımızda da bayağı fark var. Ama Viyana'da yapılacaklar listeme bir tık atıldı yani. Çünkü biraz meşhur bir akvaryum ama beklediğimi bulamadım. Ya da ben çok şey bekliyorum, bilmiyorum. Akvaryumdan sonra bir tane towel vardı orada. Üste çıkıyorsunuz asansörle. Bayağı işte üç yüz altmış derece şey görebiliyorsunuz, manzarayı görebiliyorsunuz. Gittik önüne kadar böyle, hatta koştura koştura gittik. Geç kalmayalım, gün batımını yakalayalım falan diye ama yakalamamıza rağmen gittik işte dün başlamıştı. Yani perşembe gününden önümüz ayın bilmem kaçına kadar falan filan öyle kapalıydı yani. Dolayısıyla oraya da gidemedik. Yani gittik ama yukarı çıkamadık, manzarayı izleyemedik. O biraz içimde kaldı. <laughs> Cumartesi günü de bir parka gittik, böyle işte keçiler falan ya da böyle çiçekler falan, böcekler, böyle böyle büyük bir alan. Çok büyük değil de ama gezmesi keyifli bir yerdi. Tek şey şehrin çok dışında bir saat yol gittik. Yani değecek bir şey değil. <laughs> Orada da yine o yüzden video falan çekmedim galiba. Akşamında da dondurma yemeye çıktık. Onu da çekmedim. Ben ne çektim ya? Bu nasıl bir vlog? Hiçbir şey çekmemişim. Sadece burada gelmiş anlatıyorum size ne yaptığımı. Dondurma yedikten sonra da Josef Cocktail Bar'a gittik.
Gleis zwei steht R B.
Yine tabii ki overpriced bir bar. Ama kokteylleri çok lezzetli. Bir tık pahalı olması dışında atmosfer falan çok güzel. Çok kısa bir video çektim herhalde üç beş saniye. Onu da zaten buraya koyuyorum. Bu kadar. Vlogun sonuna geldik. Artık Oldenburg'a dönme zamanı. Bu arada size Oldenburg'la ilgili vlog çekeceğim. Söz veriyorum. Hiçbir şey anlatmadım. Farkındayım hiçbir şey anlatmadığımı. Hani videonun başında biraz bahsettim yüksek lisansa başladım falan diye. Ama detaylı bir video çekmek istiyorum. Odamı falan gösteririm. Belki yurt odamı. on bir kişiyle kalıyorum. Odamda değil, katta. Odam tek ama yani. Neyse, çok hikaye var anlatacak. Bu videoyu bitireyim. Ondan sonra artık diğer videolarda Oldenburg'u anlatırım ya da yeni şeylerle görebilirsiniz beni. Bir ara İzmir'e gitmek istiyorum. Belki İzmir'e giderim. Orada çekerim. O zaman hoşça kal diyorum size. Yorgunum zaten. Kendinize iyi bakın. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olabilirseniz, beğenirseniz falan onlar da sevinirim. <laughs> Eğer beğendiyseniz, çok güzel video olmadı galiba. Ama eğer beğendiyseniz abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız teşekkür ederim. Mutlu olurum. Ee, Instagram'dan yazanlarınız var Viyana ile ilgili. Şaşırıyorum böyle insanlar videomu izliyor, mesaj atıyorlar falan. Bazen çok saçma sorular alıyorum. Hani hiç yanıtlayabilecek bir insan değilim o soruyu. Yani benimle hiç ilgisi yok. Ama yine de insanların böyle videomu izlediğini görmek hoşuma gidiyor. Hani yardım edebiliyorsam en azından beş kişi yazıyorsa üçünü edebiliyorsam ne mutlu yani. O yüzden keyif alıyorum vlog çekmekten. Galiba bir süre daha devam edeceğim. Neyse, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir video... Ay üf. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.